Bakalım canlı yayına gelecek mi? Tamam. Başlıyorum.
AKM kanaldan herkese iyi akşamlar. Bugün 13 Şubat 2023 ve depremin asrın felaketinin 8. günündeyiz. Bugün yine size birçok konuda yine sizlerle beraber olacağız. İki günde bir yayınlarımızı devam ettiriyoruz. Geçtiğimiz gün belediye başkanlarımız yayınımızdaydı. Hatay ve Gaziantep'te, pardon Maraş'ta yapılan çalışmalar hakkında bilgiler vermişti. Bugün ise yine gündemi takip ediyoruz. Evet, gündeme göre de en başarılı kahramanlarımız Kocaeli Büyükşehir Belediyesi gerçekten çok ciddi bir çalışma yürüttüler Hatay bölgesinde. Çünkü enkaz altından çıkartılan hemen hemen birçok insanda çıkartılmasında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin önemli bir rolü var. UMKE ile beraber çok çalışma yaptılar. Bunlardan ilkini size aktarıyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremde en çok hasar gören illerden biri olan Hatay'da Merkez Antakya ilçesi Akevler Mahallesi'nde 3 günlük çalışma yaptı. Arama kurtarma ekibi, KBB ekipleri 13 yaşındaki Kaan'ı tam 182 saat sonra kurtardılar. Şu anda görüntüleri görüyorsunuz. Yani gerçekten çok heyecan verici. Yani büyük bir ummalı çalışma var orada. Büyükşehir Belediyesi bu konuda çok güzel bir çalışma yürüttüler. Onları takdir ediyoruz. Gerçekten Allah razı olsun. Çok ciddi bir çalışma yürüttüler. Bununla beraber yine tabii ki yine acı bilançoyu vermek istemiyoruz ama vermekte zorundayız haberci olarak. 31.643 ölümümüz var. Şu anda ölü sayısı 31.643'e ulaştı. Evet, haberimizden sonra ikinci haberimize yine geçiyoruz. Kocaeli'nin kahramanları diyoruz. Artık onlara Kocaeli'nin kahramanları diyoruz. Onlar tüm Türkiye'nin kahramanları. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, arama kurtarma ekipleri gerçekten çok hummalı bir çalışma yaptılar ve tam 79 kişi enkaz altından kurtardılar. KBB Arama Kurtarma İtfaiyesi ne gurur duyuyoruz. Tabi başkanımız Tahir Bey ile beraber kendisi de bölgede şu anda, o da arama kurtarma çalışmalarına bir fiil katılmış durumda. Tabi bununla beraber ilçe belediye başkanlarımız da orada. Yani tam ekip olarak orada. Bugünkü bütün haberlerimizde hemen hemen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni ayırmışız. Çünkü yani Türkiye onları ayırmış durumda. Çünkü bütün yani herkesin umutların söndüğü yerde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi eline aldı ve enkazdan ard arda insanlar çıkartıyor. Gelen haberler de bizi gerçekten sevindiriyor. Bununla ilgili videomuzu da şu anda Fatih yayına versin, onu da görelim. Evet, <clears throat> şu anda yayında gördüğünüz gibi Fatih'cim bunun sesi var mı? Ben çok buradan duyamadığımız için biz de konuşuyoruz.
Bunda ses yok.
Tamam o zaman. Ben orada ses yokmuş. Fatih orada ses olmadığını söyledi. Arkadaşlar biz şu anda gördüğünüz gibi evet çalışma devam ediyor. Yani 79 kişi enkaz altından kurtardık. Ve bir haberimiz daha var. Tabi bu da Gölcük'ten Başkan Sezer önemli bir görevi üstlendi. Bu da Hatay ilinin tüm ilçelerinin ilaçlanması ve bütün mücadelesi şu anda dezenfeksiyon ve hijyen sağlanması gibi işler konular koordinasyonun yetkilisi olarak görevlendirildi. Ali Yıldırım Sezer tabii ki Gölcük gibi büyük bir depremin felaketi yaşandı. Gölcük'ün belediye başkanı bu görevi üstlendi. Bununla ilgili görüntülerimiz varsa alalım, yoksa görüntülerimiz devam ediyoruz. Bu arada ben birkaç şey daha söylemek istiyorum. 185. saatte, şu anda 185. saatte Ayça saatler sonra, yani depremden çok uzun saat sonra canlı olarak çıkartıldı. Onları da görüyoruz. Umutlar hala devam ediyor. Dediğimiz gibi 31.643 ölümüz var. Allah rahmet eylesin. Ve yine Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile ilgili dördüncü haberimizde arama kurtarma ve UMKE ekibi 63 yaşındaki Hafsa teyzeyi 7. günde kurtardı. Hatay Antakya'da Hafsa teyzenin ilk isteği ise su oldu. Evet, yine bununla beraber bir başka haberimize geçiyoruz. Burada özellikle bu haber çok önemli. Meksika'da Türkiye'ye gelen arama kurtarma ekibinin köpeği Proteo hayatını kaybetti. Enkaz çalışmaları esnasında ekip bir tören düzenledi. Afet bölgesindeki yaptıkları duygusal konuşma Türkiye'de gündem oldu.
Hoy nos reunimos para dar agradecimiento a Proteo, perro de servicio de búsqueda y rescate del Ejército Mexicano, que por desgracia falleció en esta misión. Estamos conscientes de todo su esfuerzo y todo su sacrificio y queremos agradecer con esta breve ceremonia su servicio.
Señores, procedemos al pase de lista. Bureta. Biosfera. Balanceo. Territorio. Tardío. Kiara. Timba. Geología. Barato. Eco. Nico. Yuli. Rex. Galán. Orly. Proteo. Proteo. Proteo.
Muchas gracias por su atención y su valioso apoyo en este evento. Buenos días.
Hoy nos reunimos para dar agradecimiento a Proteo, perro de servicio de búsqueda y rescate del Ejército Mexicano, que por desgracia falleció en esta misión. Estamos conscientes de todo su esfuerzo, todo su sacrificio, y queremos agradecerle con esta breve ceremonia su servicio.
Señores, procedemos al pase de lista. Muleta.
Presente.
Biosfera.
Presente.
Balanceo.
Presente.
Territorio.
Presente.
Tardío.
Presente.
Kiara.
Presente.
Imba.
Presente.
Teología.
Presente.
Barato.
Presente.
Eco.
Presente.
Kiko.
Presente.
Yuri.
Presente.
Rex.
Presente.
Balar.
Presente.
Orly.
Presente.
Proteo.
Presente. Presente.
Proteo.
Presente.
Evet, bu haberimizden sonra bir önemli haberimiz daha var. Bakın bu çok önemli bir haber. Dezenformasyonla alakalı. Yani öyle ilginç, öyle değişik şeyler geliyor ki yani deprem bölgesinden. Bu habere girmeden önce yalnız bir bugün not aldığımız bazı konular var. Onları aktarmak istiyorum. <coughs> Örneğin Ümit Özdağ'ın Twitter'da Suriyeli diye itham ettiği genç Türk çıktı. Ve polislerin şey diye Suriyeli yağmacı diye söyledikleri insanlar, yani hatta bu yayına da çıktı. Bunları biz yayınladık da birçok kanalda da yayınlandı ve Türkiye'de bütün sosyal medyada gezdi. O genç, sürüklenen genç, o da maalesef depremzede çıktı ve depremzede olduğuyla beraber artı bir de yani ailesinde de çok kişi kaybetmiş. Yani bu tür haberlerimiz var önümüzde. İsimler vermek istemiyorum. Mesela Suriye Fenerbahçe tırını yağmala demişti. Fenerbahçe yönetimi öyle bir şey olmadığını kaydetti. Yine şu anda önümdeki haberimize göre bir önemli bir konu var. Deprem bölgesinde provokasyon yapan MasterChef şampiyonu Uğur Kardaş tutuklandı. Adıyaman'daki enkazdan çıkartılan
Yanlamayın ama Allah benim bin belamı versin. Bir tane inşaatın altından ceset çıkıyor.
bir kişinin altınlarının çalındığı iddiası asılsız çıktı.
Ellerime bak, bir dakika bak. Ellerimize bakın bak. Her yerimiz bok götürüyor.
İddiası
İnşaatın altından ceset çıkıyor.
kanıtlayacak hiçbir delil olmadığını da söyledi kendisi.
Bu cesedi arkaya ayırıyorlar.
Yani bir hani bu kol kesti de işte geldi Suriyeli Afgan bir kol kesti, oradan altınları aldı denmişti ya.
Gelsin nakil aracı alsın.
İşte o asılsız çıktı. Bu dezenformasyonlara dikkat edelim arkadaşlar. Her internetten de gelen, önümüze gelen habere de inanmayalım. Bununla ilgili de Fatih istersen bir video gösterirsek o
Evet, MasterChef'in videosunu tekrar geri
Verelim.
Yanlamayın ama Allah benim bin belamı versin. Bir tane inşaatın altından ceset çıkıyor. Ellerime bak. Bir dakika bak. Ellerimize bakın bak. Her yerimiz bok götürüyor. İnşaatın altından ceset çıkıyor. Bu cesedi arkaya ayırıyorlar. Gelsin nakil aracı alsın diye. Afganlı biri geliyor. Bunun kolunu kesiyor, altınlarını alıyor. Ne diyeyim? Biz hangi mahalledeyiz? Burası neresi ya? Şey bu kuvvet koruyor tabii. Polise diyecek bir şeyim yok. Adamı öldürürler burada zaten. Ona diyecek bir şeyim yok ama ne diyeyim abi yani. Biz o cesedi çıkartmak için uğraşalım. Afgan'ın biri gelsin bunun anasını. Ya ben var ya yemin ederim anlamıyorum. Ben kaç saattir burada çalışıyorum. İnsanlara neler neler yapmak için çabalıyorum. Gelip böyle insanlar niye burada yaşıyor ya? Ya vallahi yeter abi. Biri geliyor ceset çıkartmak için anamız ağlamış kasanın peşinde. Buranın halini bilmiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Burası çok kötü durumda. Sinirim bozuldu ya. Herkes mi bu kadar ya? Herkes mi bu kadar para göz olur? Adamın çıkan kadının kolunu kesmek Allah bin belanı versin. O... <laughs> Sonra suçlu olunca ben suçluyum abi oğlum. Ben bunu söylediğim için suçluyum. Yazıklar olsun. Ya vallahi yazıklar olsun. Artık buna dayanamıyorum ben psikoloji.
Evet, gerçekten bu görüntüler bizleri üzüyor. Çünkü canımız zaten yanıyor. Deprem bölgesinde acımız hala taptaze ve hala 185. saatinde insanları canlı çıkartmaya çalışan bir tarafta çalışan insanlar var. Bir tarafta da bu tür haberler sosyal medyada yayınlanıyor. Bunlara lütfen itibar etmeyelim. Tabii ki gerçekçi olanlar da vardır ama gerçekçi olanlar kısmında da zaten polis ve jandarma gereğini yapıyor. Yani böyle hiçbir polis ve jandarma böyle göstere göstere video çekerek bunları yapmazlar. Onu da söyleyeyim. 31.643 cenazemiz var dediğimiz gibi. Bir de önemli bir konu daha var. Yani bu konuya da hemen telefonuma az önce gelmişti. Bu da çok önemli bir konu. Bu konuya ben çok dikkat ediyorum. Bu da nedir? Bu mukadderat diyen bir tane müteahhit vardı. Yani bu Adana'da 70 kişi cansız bedeni çıkarıldığı apartmanın müteahhiti Hasan Alpargün adliyeye sevk edildi ve peşinden tutuklandı. Ne demişti? Mukadderat sözüyle hafızalara kazınmıştı. Evet, yani önümüzdeki günlerde bu zaten imarla ilgili konularda ciddi olarak devlet gerekeni yapacaktır. Bu kadar bina yıkıldı. Mesela bir enkaz bölgesi vardı. O enkaz bölgesinin ortasında tek bir bina kalmış. Gerisi hep yıkılmış. Acaba nedir bu? Daha büyük iddialar da vardı. Deniz kumundan yapılması gibi. Peki kullanılan beton örnekleri şunlar bunlar şu anda bölgeye savcılar girmiş durumda. Tek tek inceliyorlar. Jeofizik mühendisleri tek tek inceliyorlar. Gerçekten yani çok ciddi bir burada yapılaşmada çok ciddi sıkıntılar var. Bakın bu konularda şunu da söyleyeyim. Yani bu balık baştan kokar derler ya. Burada önümüzdeki günlerde belediyelerde çok büyük töhmet altında kalacak.
Yani açık ve net konuşayım, belediyelerde aslında işin liyakatli insanların da olması gerekiyor. Meclis üyelerine bakıyorsun, kimisi kasap, kimisi manav. Tamam mı? Ve burada inşaat sektörüyle ilgili veya belediyelerde yapılacak önemli çalışmaları imzayı atan bu kişiler aslında ehli olan insanlar olursa, meclis üyesi olursa çok ciddi bu bazı sorunlar aşılabilir. Her şeyde belediye başkanlarımızın iki dudağın arasında olmamalı, soruşturulmalı. İşte görüyorsunuz koskoca bir memleket gitti. 10 il gitti. Yani bazı şeyler belki de merkezi yönetimle yürütülmeli. Bunlarla ilgili müfettişler olmalı. İşte bunlarla ilgili daha ciddi çalışmalar olmalı. Jeofizik mühendisleri bu konuda, yani bir bina yapılırken sadece bir inşaat mühendisinin attığı imza değil. Bir jeofizik mühendisinin de orada imzasının olması gerekiyor. Bu bina, bu yeri doğru mu? Burada yapılacak bina doğru mu? Buraya kaç katlı bina çıkarız? Bu beton doğru mu? Bu çatı doğru mu? Bu kapı doğru mu? Bu pencere doğru mu diye. Bunlar yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Daha bir sene önce İzmir'de deprem oldu. Ders almadık. Asrın felaketi 20 yıl önce, 24 yıl önceki almadık. 24 yıl önce olan depremden ders almadık. Arkadaşlar hiçbir konuda ders almıyoruz. Yani sadece günü kurtarma bir çalışmasıyla devam ediyor. Bakın büyük bir deprem İstanbul'da bekleniyor. Allah vere olmuyor tabii, yani olmamasını istemiyoruz ama bu tabii ki bizimle olacak bir şey değil. Bununla ilgili nasıl bir çalışma yapılacak? Bu deprem bize neler yapacak, neler yaptı? Bunları hep birlikte göreceğiz. Şimdi bir haberimize daha geçiyoruz. Bu haberimizde şu anda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Hatay Defne'de 54 yataklı Sahra Hastanesi kuruyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, yani her konuda gerçekten Kocaeli Büyükşehir Belediyesi gerçekten çok takdir ediyoruz. Yani zaten deprem bölgesinin çocukları olduğu için de bunun eğitimini de iyi almışlardı bu çocuklar. Bu çocuklar gerçekten gitti orada başkanla beraber, bakın onu da söyleyeyim. Bu da bizim için çok önemli. Şu anda bugün Valimiz Settar Yavuz da bölgeyi denetledi. Ancak bu konuda kahramanlar belli. Bunların başında zaten Kocaeli Büyükşehir Belediyesi geliyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bölgeye girdiği dakikadan itibaren orada insanlar umudu yükseldi. Bütün herkes, UMKE'nin, AFAD'ın hepsinin umudu yükseldi. Çünkü niye? Kocaeli Büyükşehir Belediyesi enkazdan insanları çıkartmaya başladılar. Çalıştılar, çıkarttılar. Hiç ümitlerini yitirmediler. Ama diri ama ölü çıkarttılar. Yani çok büyük bir çalışma yaptılar. Bununla beraber şu anda şehri yeniden büyüme yapılması için, yani bu deprem enkazının kaldırılması için ve halkın şu andaki yaşamını sürdürebileceği şekilde çalışmalarını yürütüyorlar. 54 yataklı Sahra Hastanesi yapıyorlar. Tabii ben görüntülerde bazen görüyorum. Görüntülerin başında çok da hoşumuza giden aslında bir görüntü bizim için, bir gurur verici bir görüntü. Birçok bakan gördük, devlet başkanı gördük, işte muhalefet gördük, iktidar gördük, herkesi gördük. Deprem bölgesinde paltoları, güzel kıyafetleriyle geziyorlardı ama Tahir Büyükakın depremde çalışma kıyafetiyle beraberdi. Yani burada da takdir edilecek bir konu. Mesela Mehmet Maçoğlu da aynı şekilde görmüştük. Ondan sonra bunun gibi birçok daha belediye başkanımız ve milletvekilimiz de görmüştük. İşte bu gerçek samimiyet budur. Bizim Tahir Bey'imiz de, Tahir Başkanımız da bu konuda gerçekten çok güzel bir çalışma yürüttü. Bu haberle ilgili de isterse görüntümüz varsa Uğur aktaralım. Son haberimizdi. Bu 54 yataklı Sahra Hastanesi ile ilgili. Bunu da girelim. Ondan sonra yavaş yavaş yayınımızı kapatalım. Evet, uyarıyor Fatih beni. Şu anda onunla ilgili bir görüntü elimizde yokmuş. Demek ki hazırlanırken ve teknik arıza olmuş olabilir. Evet değerli konuklarımız, bugün de bir yayın daha gerçekleştirdik. Depremin 8. günündeyiz. 13 Şubat'tayız. 31.643 rahmetli olan vatandaşımız var. Artık daha ötesine de söyleyecek bir şey yok diyorum. İnşallah yarın ve öteki önümüzdeki günlerde depremle ilgili sizlere tekrar birlikte olacağız. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Hasan Aydınlık Bey bizimle beraber olacak yarın. Ondan sonraki günler için biz aslında bu işin bir değişik yanı daha var. Bu da ekonomi. 10 il depremle maruz kaldı. Orada ekonomi bitti. Ama oradaki ekonomi Türkiye'de yansıdı. Niye? Çünkü Gaziantep gibi, Hatay gibi önemli, İskenderun gibi önemli bir ekonominin gelir sağlayan lokomotif olan illerde bu deprem meydana geldi. Önümüzdeki günlerde bunu da herhalde atlatacağız diye düşünüyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.